Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale oynamıyoruz. Sizlerle beraber Clash of Clans ilk videomu çekiyorum. Evet. Öncelikle yeni bir etkinlik gelmişti. Gelmişti. Çünkü iki gün önce, bir gün önce geldim. E bunu nasıl üçleyeceğinizi göstereceğim. Öncelikle birliklerimiz, büyülerimiz, kahramanlarımız yeterli seviyede. Zaten kolay. Şurada bir Tesla farm var. Burada da var. Öncelikle iki adet süper minyon atıyorsunuz. bir, iki, ikinciyi vurduklarında büyük koruyucu ve lav buz tazısı. Ardından bir adet buz golemi ve kraliyet atıyoruz. Sonra bir adet kraliyet buradan, bir adet buz golemi buradan atıyoruz. Ardından barbar kral, okçu kraliçe. Şimdi dikkat edin. Kraliyeti kraliyet hasar görmesin. Zaten kraliyet hasar görürse her şey çok kötü gider. Çünkü köyü üçleyecek olan şey kraliyet. Ve büyük koruyucumuzun özelliğini kullanırken kraliyeti de içeri almamız lazım. Onlar gerekli. Şu an Barbar Kral'ın özelliğine basıyorum çünkü tanklıyor. Evet. Birazdan kraliyetin özelliğini basacağım. Bu kraliyetin diyorum. Kraliyetin de basacağım, evet. Büyük, büyük koruyucusunun özelliğine basacağım. Ama bina uyandıktan sonra ya da kraliyet ölüyor kraliyet. Tamam, bastım özelliğini. Kraliyetin de özelliğine basıyorum. Orayı darmadağın ettik. Büyülerimi kullanmama şu an gerek yok. Üçlülük sayılır ama kullanacağım. Şimdi buz tazıları zaten oraya gidiyor. Orayı patlatacak. Orayı da aldığımıza göre kraliyetimiz ölmesin diye bir adet dondurma atacağım. Zaten şu an kazandık. Yani bitti. Kraliçemin özelliği duruyor. Oradaki şuradaki şu kısımdaki Tesla'yı da indirmişiz. Gördüğünüz gibi dondurmamızı da buradaki kartonu armağan ederek, kraliçemizin özelliğini de armağan ederek bitiriyorum. Taktik bu. Bir kere daha göstermeye gerek yoktur herhalde. Bir kere daha anlatayım. İlk önce benimle birlikte uygulayabilirsiniz. İki adet atıyorsunuz. Buradan. Yani buradan atmıyorsunuz ama yine tamam anlatacağım. İki adet buradan attınız. Bunlar burayı temizledi. Daha sonra hemen buz tazısınızı yapıştırıyorsunuz bu kısımdan. Daha sonra şuradaki Tesla'nın çıkması... Bir dakika. Atıyorsunuz, evet. Ardından bir adet buz golemi. Hemen kraliyet. Kraliyet üçüncü Tesla indirdikten sonra indirsin. İkinci buz golemi, barbar kral, okçu kraliçe attıktan sonra kraliyet hasar görünmesi için buz tazısını atıyorsunuz. Ardından birazdan Tesla çıkacak. Burada, bunları atmayın. Ardından Tesla çıkacak. Büyük koruyucu da atmayı unutmuşum. Tesla çıkacak. Çıksın bir Tesla şuradan. Evet, hadi Tesla çıksın.
Tabii şurada Tesla çıkacak. Buraya iki adet büyü atıyoruz. Ne büyüsü? Noel baba büyüsü. Noel büyüsü. Aynen Tesla çıktı işte. Hop Tesla'yı da indirdik. Daha sonra büyü korucusunun şeyin içinde kraliyeti içine alıyoruz. Kraliyetin özelliğini basıyoruz. Daha sonra do-, e, bina uyanıyor. Binayı donduruyorsunuz. Sonra geliyor. Bir de burayı binayı bir daha donduruyorsunuz. Bina uyanıyor böyle. Şu an bile üçledik gördüğünüz gibi. Çok kötü saldırmama rağmen. Bu kadar basit. Anlamışsınızdır. Daha sonra klan oyunları yapacağım. Çünkü az kaldı ve şu an iki bin yüz. Öncelikle şuradaki şeyi göstereyim. Etkinliği. Buz büyücüsü şeyi. dört gün on yedi saat sonra bitecek ve bize bir tane büyük kitabı veriyor. on iki kere kazanmışım. Çok oyunculu savaşlarda. Şimdi bakalım. Hem çok oyunculu savaşta kazan, kazanıp hem de şey alabiliyor muyum? Aynen. üç yüz bina yok et. Alalım bunu. Bir gün süremiz var. Bu videoda bitiremeyiz herhalde. Ama yapacağım. Hemen eşleşme bulalım. Ordum gördüğünüz gibi bu şekilde. İçindeki ejder var. Şeyin içinde. Wall Wrecker. Wall Wrecker ne? Duvar. Neyse. Pekka aldım. Bir de bir tane elektro aldım. Elektroyla temizlik yapıp Pekka ve buz büyücüleriyle içeriye gireceğim. Kraliçeyi de destekleyeceğim. Diğer kahramanlarımız maalesef yükseltmedi. İsterseniz size taktik saldırma videoları da gelebilir. Laftası saldırısı falan yapabiliriz. Şimdi Ölü köy arıyorum derken aramıyorum. Gerek yok. Buradan bu da ölü köymüş. Nereden girebiliriz? Sağlam bir yerden aynen. Elektronun elektroyu şuradan atalım. Çalışsın o. Ardından bir tane pekka atıyoruz. Biraz sıkıntılı bir yer ama buradan gireceğiz. Ben de buradan atalım. Ardından Pekka'lar değil atıyoruz. Ve Pekka'ları yapıştırıyorum arkadaşlar. Ve okçu kraliçe. Daha sonra o Pekka'larıyla oradan ilerlesin. İçeriye gireceğiz bu arada biz. Burada bir adet zıplama kullanıyorum. Şuraya bilerek atmadım. Orayı zaten kıracak. İçeri doğru bir adet öfke atabiliriz. İçeriye girerlerse eğer. Yoksa bekleteceğim. Girmiyorlar mı? Girecekler büyük ihtimalle. Evet. Öfkeyi çaktım içeriye doğru. Buraya da bir adet çaktım. Tamam. Şu an iyi gidiyoruz. Alan hasarı vuran şeyleri donduracağım. Şu anlık gerek yok. İçeriği hallederiz büyük ihtimalle. Aynen. Pekka'larımız biraz iyileşsin. İyileşsin biraz. Canları artsın. Önemli. Şu anlık bize tehdit, tehdit olan bir şey yok. Ve oraya yardım ed geliyor. Buz büyücülerini yapıştırdım. Öfkeyi patlatıyorum.
Buz büyücülerimiz ölmesin. Büyümü de kullandım. Çok fazla hasar vuruyorlar. Burayı da atıp buz büyücülerimi atıyorum. Bildiğiniz gibi buz büyücüleri, bildiğiniz üzere sadece binalara odaklanıyorlar. İki tane okçu da temizlik amaçlı attım. Gördüğünüz gibi üçledik. Neden üçledik? X sayıları çalışmıyordu. Zaten şeyler de çalışmıyordu. Cehennem kuleleri. Bu yüzden üçledik. Yani o yüzden muhteşem bir saldırı yapmadım. Yaptığım söylenemez. Kraliçemizin özelliğini de koruduk ama kraliçenin canı azaldı. Birkaç tane şifacı da alabiliriz. Kraliçemizi hızlı hızlı döndürmek için. Tamam. Maç hemen bitsin. Zaten yani deste şey, orta biraz kötü. Buz büyücülerin canı az. Zaten on üç tane kullandığımız için kötü oluyor. Pekka'ları destekleyecek bir şey yok. Yani artık yani bu seviyelerde Pekka büyücü de kullanılmadığı için çok iş yapmıyor. Ganimetimizi aldık yine. Maalesef hiç yükseltme yapamıyorum. Bu arada doksan beş tane yıkmışız. İşimiz zor. yüzde yüz yapmamıza rağmen doksan beş. Hemen bir tane orada eğitelim. Buna eğitelim. Aynen güzelmiş. İstek atalım mı? Verirler mi? Atmadan önce orada kraliçemizin iki dakikası varmış. Bir adet burada maç yapalım. Burada şey göstereyim. Araştırmayı. Yıldız, yıldız laboratuvarlarını söyleyemedim. Şimdi bin dokuz yüz iksirimiz var. İksirimiz mi var? İksirimiz var, evet. Şimdi burada bir bunu iki bin yüz seviyesine getirirsek ne yükseltebiliriz? Tamam. Duvar yıkıcıyı yükselt, büyük bomb. Duvar yıkıcı değil. Yükseltebiliriz işte. Bombacı, duvar yıkıcı neyse ne haltsa. Bombacı diyelim biz ona. Şimdi buraya odaklanalım. Arkadaş buraya ne yapmış? Bütün, büyük, bütün, büyük ihtimalle bütün tuzakları buraya kurmuş. Biz ne yapacağız? Buranın içinden geçeceğiz. O yüzden ne yapalım? İlk önce ordumuz düzelmiş. Şimdi ne yapabiliriz? Tesla inşaatı tamam. Bizi tehdit eden bir şey yok. Buradan devlerle beraber girsem burayı hızlı alırız. Şuradan girsem daha mantıklı ya. Bütün şeyler çoğu, bütün bina, savunma binalarının çoğunluğu orada. Ya da buradan bunu atalım. Özelliğine basalım. Evet. Top da odaklandığı anda iki adet top arabamızı atalım. Şimdi orası inecek. Hızlıca insin. Ardından top arabamız ilerliyor. İki adet cadımızı arkadan atıyorum. Özelliğine basıyorum. Ardından bir, iki, üç, dört, beş. Kenardan temizlik. Şimdi duvar, duvarın açılmasını bekleyeceğim. Keşke duvar kırıcı alsaydım. Büyük ihtimalle buradan içeri gireceğiz. O yüzden buradan bütün devleri sallıyorum. Şimdi bakalım ne yapabiliriz. İlerlememiz var. Güzel. Cadılarımız hala spamlamaya devam ediyor. İçeri girmiş bulunmaktayız.
Cadılarımız hala yaşıyor. Evet. İyi. Bu iyi işaret. Bu desteği cadı almalıyım, almalı mıyım bilmiyorum ya. Çok işe yaradığını düşünmüyorum. Hadi bakalım, fırını aldık, tamam. Çift top zaten gidecek. Son anda özelliğini bastım. Oh, devlerimiz teker teker ölüyor. Belki bir şansımız olabilir ya. Yarasalara güveniyorum. Yarasalar alabilir köyü. Evet, yarasaları eziciyi alıyor. Çok önemli değil. Ama alıyorlar. Okçu kulesini oyalıyorlar. Aslında okçu kulesini oylamamaları gerekiyor. Okçu kulesi top, topa vursa belki şu an almıştık. Tamam. Sizi de çok sıkmak istemiyorum. seksen beş herhalde yeterlidir. Adam da bizi izlemeye geçtiğine göre adamın saldırısı bitmiş. Tamam. Ne yapalım? Kazanmışız. Adam kaç almış? seksen iki. Adamın saldırısını yorumlayalım. Öncelikle saldırıyor. Test, Mega testi upgrade etmeme rağmen, yükseltmeme rağmen alamamış. Evet, klasik bir saldırı. İzlemeye gerek yok. İlginçse bakalım, belki biz de örnek alırız. Kaç dakika olmuş video? on dakika. Tamam, bunu, bunu on beş dakikaya geçmiyorum. Bir saldırı daha yapmayacağım. Son olarak buradan bir sal şey daha yapacağım, saldırı. Yani inşaatçı köyünden yapmayacağım. Ana köyden yapacağım. Evet, kendimize bağış atalım hemen. Bağış isteyelim. Bağış atsınlar değil mi? Biz boş muyuz? Hadi bakalım, K O için diyoruz. Klan oyunları için. Ne geliyor? Ne geliyor demeye gerek yok. Zaten kendime bağış atacağım. Şimdi atıyorum. Atmadan önce lig başlıyor. Lig için iyi bir klana gidin. Lig ödülleri iyi. Ligi atlamayın. Tavsiyem bu. Kendimize iki adet ejder, bir adet de öfke atıyorum. Hemen buradan yerlerini tamamlayayım. Bir dakika. Evet, tamam. Şimdi yine muhteşem bir saldırı yapabiliriz. Bu sefer yani boş bir yere saldırmayacağım. Güzel, ölü köy olmayan bir yere saldıracağım. Yani kahramanlarımız olmadığı için ölü köye saldırmam ben şimdi normal ama sizin için hadi zor bir şey yapalım. Köy binası on üç. Bence buraya saldıralım. Çok sağlam bir köy binası on üç olduğu için. Oo, en sevdiğimden dört tane cehennem değil. Neyimiz var ya? Elektromuz var aynen. Elektro ejderhamız. Şuradan atıp birazcık sektirelim. Severim sektirmeyi. Bir tane de buradan atalım. İki adet de buradan atalım. Bununla beraber içeriye girelim. Bunun biraz erken ölmesini istiyorum. O kadar geç ölmesin. üç adet Pekka'mızı içeriye sokuyoruz. Burada bir adet öfke atıyorum. Biraz hızlı girelim. Birazcık da merkezi bir köy binası olduğu için böyle saldıracağım. Bir tane donduralım.
Evet. İçeride bir adet öfke daha kullanıyorum. Kraliçeyi daha henüz atmadım. Bir tane daha elektro. Elekt- öfkeleri genelde elektrolara kullanıyorum. Kraliçeyi duruma göre atmayacağım. Ya da atayım mı? İçeri doğru bir adet iyileştirme atıyorum. Kraliçemiz buradan temizliğe başlasın. Atlatmayı da birazdan kullanacağım. Şuradan içeri girelim derken tam buz büyücüleri içeri girecek en azından. Evet, kraliçemizin canı azalmasın diye kullanabilirim. Vurma kraliçeye sen. Tamam. Nes hiçbir şey şu an bitti. Maç bitti aynen. Okçu kulesini donduruyorum. Arkada savunma kalmış mı? Kalmamış. Okçumuzu da vatandaşa armağan edelim. Evet. Kolay bir saldırıydı. Bitişik bir düzen olduğu için elektrolar çok rahat aldı diyebiliriz. Tamam. yüz doksan oldu. Videodan sonra tamamlarım diyemeyeceğim. Tamamlarım herhalde ama. Bu çok elektro olanı daha çok beğendim. Biraz daha garanti oluyor bitişik düzenlere karşı. Hop. Kristal ikiye çıktık. Zaten lig atlamak çok önemli diye ganimet kasıyorum. Böyle isterseniz gelin. Hayallerim. Sizi bir büyük yaparım. Gelirseniz. Hadi görüşürüz. Demeden önce abone olun, like atın, paylaşın ve görüşürüz.